Börü Budun standındayız. Uğur Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Türk müyüz, Türkiye'li miyiz?
Türküz.
Neden Türkiye'li değiliz?
Kimliksiz mi olmamız gerekiyor? Türkiye'lilik bir safsatadır.
Yani böyle bir kavram türettiler son günlerde, aylarda biliyorsunuz.
Yani böyle şeylere çok dikkat edilmemesi gerektiği tarafındayım ben. Böyle şeylerin parlatılmaması gerektiği tarafındayım. Bunu yapan kimselerin neden yaptıkları ortada. Bu tür, bu tür kavramları bizim de konuşarak, gündemde tutarak bunu yapmak isteyenlerin ekmeğine yağ sürdüğümüzü düşünüyorum. Biz Türk'üz kardeşim, bu tartışmaya kapalıdır. Türklük kimliği dışında başka bir kimliği kabul edenler veya böyle bir iddiası olanlar gidip herhangi bir ülkede bunu yapabilirler. Türkiye rahat bir ülke. Türkiye gerçekten Suriyelilerin tabiriyle cennet. O sebeple çok rahatlar zaten.
Evet.
Onun verdiği bir rahatlık var. Biz Türkiye'lilik kimliği diye bir kimlik tanımıyoruz. Böyle bir kimlik de yok. Bu bir safsatadır. Biz Türk'üz. Böyle doğduk, böyle öleceğiz.